Merhaba, Duy Beni analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde gerilim oldukça yükselecektir. Kanat'ın değişimi hepimizi üzdü. Ekim de Kanat'ın aklını başına gelmesi için planlar yapacaktır. Ekim ve Hazal'ın planları başlarda Leyla'yı korkutmayacak. Fakat Leyla'nın en büyük zaaflarını bilen bir tek Ekim'dir. Ekim buna göre adımlar atacaktır. Bir önceki bölümde Bahar Hoca'yı kaybettik. Bir sonraki bölümde ise başka bir oyuncumuzu kaybedeceğiz. Bu oyuncunun kim olduğu hakkında tahminlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. İlerleyen bölümlerde Selim Hoca da tehlikeye düşecek fakat güçlü davranıp bunu yapanları ortaya çıkaracaktır. Duy Beni analiz videom burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.